Ulan sıfıra kalkmamız yok mu lan Aki? Dur lan Aki. Yan yana bir kalkalım. Oğlum o nasıl duruş lan? O nasıl bir duruş? Oha! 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 Ya bagajım araba evime girdi ya.
Kanka güzel durdum.
Ya evime bagaj girdi ya. Şoförlük korucusu derken lafım bitseydi ya bari. Bari lafım bitseydi ya. <laughs> Herkese bir odasını bugün yepyeni o birinci videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz bugün çok uzun süredir yapmadığımız bir seriyle karşınızda beyler, nasılsınız, umarım keyifli yayındadır. Drag yarışı yapacağız ve bugün ilk defa drag yarışın, yo ikinci defa üç kişi yapacağız. Mirza geldi. Mirzacığım hoş geldin kardeşim ve Aki'cim hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Ne yapıyorsunuz lan? Köfteler.
İyiyiz valla.
Şimdi bakın ben Tofaşlıyım. Mayrus'un Tofaş'ı. Bilmeyenler söyleyeyim. Eğirli meyirli şöyle göstereyim. Bak görüyoruz bak şimdi şu eğiri göstermek istiyorum. Eğir çünkü efsane ya. Çok güzel abi. Eğirli olan Tofaş bende. Tamam bak şöyle yükselttim iyice. Tabii sonra basacağız yola giderken. Ee, Mirza'da Ahmet'in Broadway var. Broadway hayat seninle güzel. Broadway. Aki'de de e, Karta var bu sefer. Eğer bu seriye güzel bir like patlasın bu videoya, Aki'nin Broadway olur. Ee, ben komboyu alırım. Mirza'ya da Korneti veririz. Öyle bir seride yapabiliriz. Haberiniz olsun ama güzel bir like patlaması istiyorum. Hızlı bir şekilde videoyu patlatırsanız bir like'ı sevinirim. Neyse uzun ince bir yoldayız. Edalarıyla yola çıkacağız. Ne yapacağız? Trafik olacak. Makas atacağız. Drag yarışı tadına bakacağız. Çarparsan ölürsün. Hadi bakayım diyorum. Arabamızı şöyle yere indireyim ben biraz kardeşim. Sonuçta bu arabanın yani. Eyvah. Şeyi açtım lan. Bunu nasıl kapatıyorduk lan? Yanlış şeyi açtım. Lan. Kapat. Jibamı açtım, kapatamıyorum. Kapat şunu lan. Vay arkadaş. <laughs> Bu nasıl kapatıyorduk? Ha, kapandı. Arabayı yere basalım şimdi. Shift miydi? Shift G bas aga. Aa, pardon yükselttik. Önü kaldırıyoruz. Arkayı önü indiriyoruz. Ha şöyle. İzmir işi kardeş. Yapıştır bakayım. Oo bir de <laughs> yanında da bayan var. Selam balım, ne haber ya? <laughs> Balımı attım, arabayla geziyoruz. Yapıştır bakalım hadi. Ha, gençler. Niye konuşmuyorsun lan ki? Benim araba kalkmıyor ya.
Uyuyor.
<laughs> Tüpte unutmuşum arabayı. Araba kalkmıyor bazen. Hmm. Çok güzel ya. Yemin ederim var ya. Şu arabanın sesi benden alıyor. Trafiğimize şimdi başlayacak yavaş yavaş. Ondan sonra göreceğiz kimin ey mi yaman bey mi yaman. Aki yavaş, aklımı aldın, dibimden geçti öyle. Oğlum. Ahmet'e bak. Ay Ahmet diyorum, Mirza'ya bak. Ulan videolarda arabayı koyunca Ahmet demekten Allah! Lan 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 lan. <laughs> Ay ay o ne lan? Ne oluyor oğlum? Kimin arabası yanıyor? Aki araban yanıyor. Yanıyorsun. Benim araba da yanıyor. Benim ar oğlum motorum bozdun lan. Daha ilk dakika motorum bozdun ya. Oha oha oha.
Oh.
Arkadan otobüs vurdu kanka, ben vurmadım. Yürü hadi. <laughs> Devam ki.
Ya harbiden bu araba kalkmıyor.
Abi aklımı aldı.
Oo, ne vuruyorsun oğlum arkadan ya? Zaten zar zor gidiyorum. Ulan biraz daha şu koltuğu kaldırayım mı? Dur lan. Hazır şey yapmışken kamera. Hazır kaza yapmışken şunu biraz daha kaldırayım. Koltuk ayarı. Az havaya kaldırıp böyle biraz şöyle bastık mı? Bence en güzel bu açı olur. Şöyle biraz daha yolu görürsün. <laughs> Hazır mısınız gençler? Abi araba kalkmıyor ya.
Hazırız.
<laughs> Gerçekten kalkmıyor araba. Kalkışta biraz sıkıntı var. Yetmiyor gücü. Ne kadar yazılım atsam da gitmeyince gitmiyor, yapacak bir şey yok. Yapıştır kardeş. Aki en güçlümüz zaten. Kartal bayağı güçlü. Altı vites. Yapıştır lan Mirza. Ne oldu lan? Videoda önce en iyi şoför benim falan diyordun. Ne değişti?
Niye?
Ha? Ne değişti? <laughs> Ne oldu? Yarışa gelince fıs çıktın. Ulan sıfıra kalkmamız yok mu lan Aki? Dur lan Aki. Yan yana bir kalkalım. Oğlum o nasıl duruş lan? O nasıl bir duruş? Oha! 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 Ya bagajım araba evime girdi ya.
Ben gayet güzel durdum.
Ya evime bagaj girdi ya. Abi ne yapıyorsun ya? Ne hale getirdin araba? Katlandı lan araba. Oha, araba bir katlandı lan. <laughs> Vay arkadaş. <laughs> Gel yan yana. Peki nerede?
Farkımız tarzımız.
Hemen geliyorum.
Dur, ben de o sırada şu şeyi kapatayım. Bu uygulama. Multiplayer mesajları kapatayım şu an. Mesajlar gitsin, ikide bir yazı geliyor. Hazır mısınız?
Ben hazırım.
Aki neredesin lan? Ta oraya nasıl gittin?
Siz gidin, ben geliyorum.
Oğlum yok ya, sen uçarsın ya. Ben biliyorum seni. Hile açtı geri geldi ya. Tam bir hileci olmuş bak.
Yok lan. Yanlışlıkla home'a bastım.
E tam insert'e basılı tut, yanımıza ışınlasaydın. Dur videoyu durdurayım o zaman. Açtım video. üç. Üçüncü korna. bir iki üç. Hadi benim araba kalkmıyor. Siz niye gitmiyorsunuz? <laughs> Hadi.
Benimki de kalktı söylenemez fazla.
Erken oturdunuz ama olsun. Her türlü yeneceğim sizi. Hadi Marius, utandırma beni. Güzel motor attın insanın içine. Ahmet, Ahmet yol versene lan. Hem gidemiyorsun hem de önümüze duruyorsun. <laughs> Ay Ahmet diyorum Mirza. Ben niye sana Ahmet diyorum sürekli? Araba Ahmet yaptı. Hadi. Aa! <laughs> Acemi şoförler ya. Acemi bunlar ya. Acemi. Ay acemiler ya. <laughs> Hadi bir daha bir daha sardı beni. Kalkmak güzelmiş. Drak yarışı. <laughs> Sağ soldayım. Ya da dur ortaya alayım ben gene, gel. Sağımdan solumdan gidiyorsunuz, güzel gözüküyor. Gel. Hazır mısınız? Hazır mı?
Evet.
Bir, iki, üç.
Hadi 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 dayı.
İçeride avar sanıyor.
Hadi. Abartı egzozum var benim. Oha ya. Ne koydun abicim o motora ya? Oğlum düz gidip orayı nasıl becerdin Aki? Allah aşkına. Dümdüz gidip o otobüsü nasıl vurmayı becerdin lan? <laughs>
Arkama bakıyordum.
Ben sıkıştırdım onu biraz.
Dur şimdi bir de. La önüne bak da bir kere düzgünce yarışak la. <laughs> Durun yan yana. Eyvah gene kadın.
Ama o zaman ben kazanırım ki.
Dipsi Allah. Şey son speed'e bakacağım ya. Kaç basıyoruz ondan? Hani basabiliyoruz mu diye. Ahmet dur lan, nereye gidiyorsun? Ay Mirza nereye gidiyorsun?
Basamıyorum. Durdum ben ya.
Nasıl durdun lan? üç yüz metre atmışsın aramızda farkı. <laughs>
Acemi şoförsünüz abi o yüzden.
Aga be, Aki neler diyoruz görüyor musun? <laughs> Gelmiş burada arabalara vurmuş. Gel arabaları geç.
Ben vurmadım, onlar bana vurdu.
Ara Allah. Arabaları geçin gel. Bir top speed yapalım. Arka arka gitmeye çalışalım. Aki zaten birinci de. Aki'ye şey yaparız ama. Aki durursun biraz. Yavaş oğlum yavaş lan, frenin de mi yok? Mirza ulan ne öne gelebiliyor ne arkaya gidebiliyor.
Araba bozuldu kalkmıyor.
Oğlum benim yeşil perde gitmiş, hiç haberimiz yok. Ya bu yeşil perdeyi sonra bırakacağım kullanmayı ya. Bir ışık sipariş vereyim de şu yana koyayım. Ya, gel.
Selamun aleyküm.
Hazır mısın?
Bir saniye. Hazırım.
Mı? Aki hazır mısın?
Evet.
Bir, iki, üç.
Erken oturdun ama olsun.
Sen çok erken oturdun, ben kalkamadım hiç. Maruf nasıl bir motor koydun? <laughs> Aslında Maruf'un bir sürü şey var da bu eğirli modeli olduğu için ben bunu çıkartıyorum. Allah, herkes beni geçiyor. <laughs> Solunda araba var Aki.
Kolay oldu ama ya.
Oha, kamyon önüne kırdı. Mirza da kaza yaptı. Acemi ya. Dip gaz bakacaktık bir bakalım. Ne oluyor oğlum, ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor lan? Aki devam et, devam et, devam et, devam et. Allah kalkmıyor ki. Mirza bas gel.
Geliyorum.
Gitmiyor araba. <laughs> Harbi gitmiyor araba. Lan git. Hadi. Tık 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 tık. Allah oy sıfır geçtim. <laughs> Araba resmen ses patlatıyor, egzoz patlıyor. <laughs> altı. yüz on yedi. Abi araba yüz on yedi gördüm. <laughs> Kaçına gidiyorum vicdansız.
yüz yetmişle geliyorum ben arkadan.
Kaçla?
yüz yetmişle geliyorum.
Nasıl geliyor oğlum yüz yetmiş nasıl bassan Broadway'le?
yüz seksen oldu.
Allah. Ya dayı, ya dayı sen manyak mısın? Yarımaya geç. Önüme geçip niye frene basıyorsun önüme geçip ya?
Sanırım duramayacağım.
Oha oha oha.
Ah.
Mirza bana bir ön tampon bir de arka tampon borcum var, haberin olsun kardeşim, ben bilmem. En kısa zamanda istiyorum. Getirmezsen banlarım. <laughs> Gel lan sıfırdan kalkak gel.
Yola atlazdınız ya.
Hazır mısın? Aki zaten yeneceği için.
Ha?
bir, iki, üç. Kaza yapma, gidebildiğin kadar git.
Bir saniye.
Bir saniye mi? Dur o zaman. Yani insert'e bas.
Araba kalkmıyor. İnanılmaz bir.
Yaptın mı?
Yok alaka.
Gaz mı basıyor sadece? Q'ya bas o zaman. Elin Q'ya çarpmıştır.
Heh, tamam.
Aki bir kaldır bizi Aki. Sen zaten uçacaksın.
Geri geri gidiyor adam.
Yürü yürü. Al işte. Ya. <laughs> Yavaş oğlum, direksiyon beni dövecek. Yemiyorum sizin yüzünden, direksiyon beni dövecek. Oğlum bir kalkamadık lan, gel lan. Hadi bir kalkak lan, şöyle bir gazlayak. Bir gidemedik lan sabahtan beri.
Kim vurdu lan öyle?
Sen vurdun, ne kim vurdu?
Şeyi vurdu. Yo yo pick up vurdu.
Dur. Kaldır.
Benim araba bozuk.
Kaza yapmayın. Gidebildiğiniz kadar gidin. Oğlum beşi takacağıma dörde taktım. altıyı takacağıma dörde taktım. Araba bir boğuldu, öne geldi. Gidiyor gidiyor. Aslan aslan. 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 Aslan dur, sakın kaza yapmazsan. Hadi kaza yapma. Gidersin. Gidersin. Şuradan da böyle girdik mi? Güzel. Nerede kaldınız acemiler? Oha gelişe bak. Aki sola geleceğim. Aki sola geleceğim.
Kaptırdım geri geri.
Aki sola geleceğim. Aki. <laughs> Gel gel gel. Gel gel gel. Gel. Lan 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 lan. Devam devam. Eyvah. Yapma. Sağa çek araba. <laughs> on bir unutma.
Benim de.
on bir unutma. on bir on bir on. on bir on bir on bir. Aki. Tuzak kurdu bana ya. Görüyorsun, yenmemi tabii yenecektim. Tam geçecektim. O yüzden. <laughs>
Önümdeki kim?
Gel yanımda dur.
Ferhat abi.
<laughs> Hadi.
Abi öyle durulur mu ya?
Üçüncü kornada kalkıyorsun, tamam mı? Bekle.
Tamam.
Kaza yapmamaya çalış lan. Sen ne kadar acemi şoförsün. İki.
Ben kaza yapmıyorum ki, araba gitmiyor.
Üç. Yapıştır.
Gitmiyor.
Aki bas Aki. Ya da benim basmama izin ver. Geçtim. Adamsın. Gel gel gel. Bas. Son sürat. Son sürat.
Kaçla gidiyorsun abi?
Şu an yüz otuz beşle gidebiliyorum. Zaten bitti. Araba bağırıyor deli gibi.
Ben yüz yetmişe nasıl sana yetişemiyorum şu an ya?
yüz kırk yedi oldu. <laughs> yüz elli oldu. yüz elli bir. Oha. Tofaş'ta yüz elli. yüz altmış. Lan çok tehlikeli. Yemin şu an var ya. <laughs> Sanki gerçek Tofaş sürüyorum abi. <laughs> Geç sola. Uf, fena geçtim. Çok iyiyim. Neredesiniz lan acemiler? yüz altmış yedi.
Abi iki yüz gördüm hala yetişemedim sana.
Nasıl iki yüz, yüz yetmişte gidiyorum ben. Acemi şoförsün o yüzden işte.
Vallahi yüz doksanla gidiyorum şu an tam.
Oğlum o değil de Aki de yetişemiyor şu anda. Oha, yüz seksene geldim. Öldüm mü? Ölmezsem yaşadım. Allah, öldüm ama. Of, fena öldüm. Vallahi çok fena öldüm. Vallahi direkt direksiyonu elimden bıraktım. Ne olur ne olmaz. Mirza. Yavaşla, gazlamaya devam et.
Efendim?
Oğlum o kadar yer var.
Ben vurmadım.
Allah seni ne etmesin. Nasıl vurmadın lan, görmesek. <laughs> Devam et, devam et. Kalk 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 kalk. Oğlum. <laughs> Diyeceğim ya.
Arkadan sen vurdun abi. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Evet.
Doğru. Devam. Mirza gaz kes, yetişecek sonra gazlayalım. Dibine gelince söyleyeceğim.
Gitmiyor zaten.
Yan yanayken kaldıralım. Araba gitmiyor ki ya.
Yüzde stabil gidiyorum.
yüz sabit mi diyorsun? Tamam dur.
Evet de.
Bas gaza. Bas.
Bastım.
Saat kendine dikkat et. <laughs> Oğlum trafiğe bak. Trafik ilk defa bu kadar yoğun. Eyvah ya. Ya.
Kayma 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 kayma.
Çekil. <laughs> Bir dönüş yapmışım. Öyle böyle değil. Hmm. Bas. Bas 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 bas. Oğlum solunda ben varım. Ah.
Tamam pardon.
Bas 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 bas. En saat kendini. En saat. Çok geç. Çok geç.
Attım.
Attın. Ben adama girdim senden önce. <laughs> Aki ne yapıyorsun Aki? Aklımı aldın sen. Her gelin oğlum olur. Yanımda kadın var Aki. Niye artist yapıyorsun? Ne lan kadın? Ne haber? <laughs> İşler nasıl? Anlat bakayım.
Ne mi lan kal?
Kadın. Kırmızı başlıklı kız.
Devam et Mirza. Ulan düz yolda gidip duvara nasıl vurmayı başardın lan? Bu da şoförüm diye geçiniyor ya.
Seviyoruz.
Devam et, devam et, devam et, devam et. Durma sakın.
Durmuyorum da gitmiyor daha fazla.
Sağa git, sola gelme. Ah gel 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 gel. Ortadasın, ben soldayım.
Sağdayım.
Eyvah. Girer mi? Aki! Nur topu gibi Aki oldu. <laughs> Nı, nı, nı. Yetişebilen olsun hadi bakayım. yüz elliye sabitleyeceğim. Gelebilen gelsin ya bu saatten sonra. Şoförlük koruşsun derken. Lafım bitseydi ya bari. Bari lafım bitseydi ya.
<chuckles>
<laughs> Merhaba. Merhaba.
Bu kadar mı?
Merhaba. Yavaş yavaş yavaş.
Merhaba, merhaba.
<laughs> on altıyı unutma Mirza. <laughs> on beş buçuk.
on beş buçuk.
Devam et.
Ah.
Ay.
Broadway bozulmuş.
Devam et. Bırakma gazı. Ulan sen gidip adama...
Ah, araba varmış.
Sen nereye bakıyorsun o an?
Vurmadım ki. Arkaya bakıyordum.
Bakma önüne bak önüne, ben sana söyleyeceğim çok fer kaçarsan. <laughs> Sanki sürebiliyor bir de arkaya bakıyor bir de ya. Sabahtan beri kaza yapıyor. Şoförüm. Abi ben çok güzel şoförüm.
Ben
Abi ben öyleyim.
Öyle öyle.
Abi ben böyleyim. En iyi benim. <laughs>
Kaçla gidiyorsun abi şu an?
Yapıştır yapıştır yapıştır, dur bak dur bak. Gitme buradan. Allah. Ay. Oğlum benim araba yüz yirmi dokuza kaldı lan şu an.
Kaçta?
yüz otuz iki.
Abi ben yüz yetmiş beşle gidiyorum. Nasıl yetişiyorsun bana?
Sen ek, oyun içindeki arabaya mı bakıyorsun? Ekrandaki mi?
Oyun içindeki.
Arabanın içindeki mi?
Yo, normal oyunun şeyi ya.
İmkansız lan.
Oyunun göstergesi yüz seksen yedi yazıyor şu an.
Senin ayarın bozuk.
yüz seksen dokuz, yüz doksan, yüz doksan bir,
Dur lan. Ama on bir dakika. Sen seninki yanlış. Ben şu an yüz kırkla gidiyorum. yüz elli.
Mirza'nınki yanlış.
yüz doksan bir kilometre saat yazıyor.
Tamam bak ben şu an yüz otuzla gidiyorum.
Seninki yanlış.
Allah Allah.
Gaz kesin lan biraz. Ne biçim gidiyoruz oğlum?
kırk beş.
<laughs>
Şu an yüz doksan gösteriyor, bilmiyorum.
Hmm. Belki bozuk. Senin oyun bozulmuş bir daha.
Bak.
İmkansız denk ben.
yüz kırka yeni düştüm. yüz kırka yeni düştüm. Şu an yüz kırkla gidiyorum.
Ben yüzle gidiyor.
Bak ben de yüze düştüm.
yüzde kırk seninki farklı.
Şu an
Sen metrik yapmamışsın, başka bir şey yapmışsın.
Bak doksanla gidiyor.
Ben de altmış beşle gidiyorum.
Hmm.
Hız sabitleyicini açsana.
Hmm.
<clears throat> Neyle açılıyor? Bilmiyorum ki.
Boşver.
E S C arayüz uygulamaları.
<laughs> Basın basın geldim. Bas gaza bas gaza bas gaza bas gaza bas gaza bas.
Geldi zaten ya. Niye ki zaten?
Hayırdır lan? Böyle makas atarlar adama.
Makas.
Eyvah. Pardon. Dönmüyor araba. Dön lan. Dön. Şu an var ya, Aki yetişebiliyorsa gel lan. Şu an çok iyi gidiyorum. Gelebiliyor musun?
Geliyorum geliyorum.
Öldüm zaten, gel. Oha! Fero geçti. Fero tıraş etti.
Arkada bir enkazı bıraktın. Üf.
Nasıl enkaz bıraktım? Çarpmadım ki. Aynam sürttü.
Çarptın.
Ay nerede sanki ya? Geliyorum geliyorum diyorsun, yoksa piyasada. Oha. Ya başka bir şey söylesem keşke ya. O nasıl bir geliş ya? <laughs> O nasıl bir geliş ya? Abi. Git lan buradan. Eyvah. Ay ne yaptın sen? Bir anda çekildim. Eyvah. Ya. Şş. Oğlum. Ah. Parmak gitti lan. Parmak gitti. Galiba kırdım bu sefer gerçekten. Oo fena.
Evet.
Öyle böyle değil. Oha. Of. Ama dayanıyorum. <laughs> Kalk kalk Mirza. Durma. İstop ettim. Hmm. Sağındayım. Sağındayım. Sağındayım.
Ben... Tamam geçtim ya.
Ah. Sen geçtin de. Aynen kanka geçtin ya. <laughs> Çok güzel geçtin aynen.
Geçtim ya.
<laughs> O nasıl bir enkaz öyle ya. Mirza vallahi on numara geçti ha.
Geçtim ya.
<laughs> Helal olsun lan sana.
<laughs> Abi tüm arabalara çarptım.
Hmm.
O kamyon ne yapıyor lan?
Makas atıyor.
Makasa giriyor. Reis.
Vallahi frene bastım. Aki sen ne yapıyorsun oğlum? Kamyonu boş ver. Al sana. <laughs> Of. Bu yol daha çok var mı ya?
Selamünaleyküm.
Benim parmak kırdık galiba ya. Biraz ağrıyor harbiden. <laughs> Bir şey incildi ya da.
İncinmişsin de.
İncinmişsin dediler. <laughs> Kısa hareket edemem de. Bir koydu.
Büyük. Böyle yan yana. Ah!
Yan yana aynen. <laughs> Ne güzel yan yan gidiyorsun ya. Helal olsun lan sana. Böyle yan yan gitmeyi nereden öğrendin? <laughs>
Araba gitse geleceğim de işte. iki yüzle gidiyor ama.
Yani o zaman yüz yirmi ile gidiyorsun. <laughs> Yok yüz otuz. yüz otuz yüz kırkta falan. Hmm. Allah. Kurt egzoz. Yollardayız kardeş. Her türlü akarız kardeş. Oh. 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 <laughs> Ne vuruyorsun lan arkadan?
Ben ne güzel itekliyorum arka.
Vallahi ya hareket ettiriyor zaten. Dur dış kamera alayım da. Bak yavaş Aki dur bir dakika şimdi gel. Ha, şimdi gel. Vur. Dokun.
Ben dokunmuş halde gidiyorum şu an. İttiriyorum seni.
Bana bazen böyle dokunup dokunup itip itip geri gidiyorsun. Eyvah önüme bakmıyordum. <laughs>
<laughs>
Oha! Oha! Ay, oh, oha! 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 Oh! Hala gidiyor bu araba. Bu hala nasıl gidiyor? Neyse dur yeter artık duralım. Tamam yeter. Sağa çekeceğim. Dur dur. Yavaş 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 yavaş. Yavaş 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 yavaş. Oh acım bize ya. <laughs>
<laughs>
Ne oldu? Bir şey mi oldu? <laughs> Çarptım da şu an ben görmedim.
Ben çarptım ki.
<laughs> Oyunu durdurdum o sırada. Tam baktım geliyor sen. <laughs> Tebrik.
Ama havadan ben düştüm.
Evet o üstüme düştü işte. Ben uyandığımda üstümdeydin. <laughs> Neyse dostlar bugünkü videomuz bu kadar. Umarım video beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı gelmesi istiyorsanız yorumlarda belirtiniz. Dostlarım bu arada bu üç modda Discord'umuzda bulunmakta. En başta söylemeyi unuttum. Discord adresime gelip bu üç moda ulaşabilirsiniz diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bugünlük bu kadar da bay bay. Hadi bakayım.